Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Köye göç edip müstakil bir ev yapma hayali kuran dostlarımıza rehber niteliğinde videolar çektiğimiz Barınak serisinin bir videosuna başlıyoruz. Bugün bu bölümde arkamda görmüş olduğunuz evin hikayesini sizlerle paylaşacağız. Bu evin sahibi dostum Murat. Şimdi onunla birlikte bu evi yaparken neler yaşadı, ne gibi sorunlar yaşadı ve pişmanlıkları var mı? Şimdiki aklı olsa neyi nasıl farklı yapardı? Bu detayları kendisine soracağız. Abi merhabalar, tekrardan kanala hoş geldin.
Merhaba. Hoş buldum Tolga. Sen de hoş geldin. İyi ki geldin. Özlemiştik videolarını. Uzun bir aradan sonra seni görmek güzel. Videolara başladığında beni tercih etmen de çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, rica ederim.
Burası tek katlı 70 metrekare bir ev. Çünkü bakıcı evi olarak 70 metrekareye izin veriyorlar bizim ölçümüzde olan binalarda. İşte 25 metrekare verandası var. İki oda, bir de salon mutfaktan oluşuyor. Kömürle ısıtması, alttan ısıtma ve kömürlü sobamız var içeride.
Evet, adım adım şimdi gidelim. Dışarıdan başlayalım. Evimiz betonarme bir ev mi? Neden bunu tercih ettin?
Beton arme değil, piriket. Piriketten yaptık. Üstüne ahşap çatıyla kapattık. Sonra da sacdan kiremit yerine saç kullandık. Kenet saç diyorlar.
Hı hı.
Hafif olsun diye, ahşaplar zamanla yamulmasın, bozulmasın diye kenet saç tercih ettik.
Pirket kullanmanızın sebebi nedir? Alternatifleriniz neydi? Niçin prefabrik değil, niçin çelik değil?
Ya aslında çelik ve prefabrik bana çok uygun gelmiyor ve ben çabuk bozulduğuna inanıyorum. Hem de köy evi ya, piriket daha bana uygun geldi hep. Taş ev yapabilirdik ama taş evinde işçilik maliyetleri çok yüksek. Düzgün yapabileceğimi aklım kesmedi. Onun için piriket yaptık. Önceden planlamıştık zaten, çizdik planını. Buna uygun yapmak istiyoruz diye beton attık. Betonun üstüne 4 tane duvar gerip üstünü de ahşap çatıyla kapattı arkadaşım Hasan Şenyiğit.
Evet. Verandası kaç metrekare?
25 metre.
Şimdi bir ev planlaması yaparken ilk neler yaptın? Çünkü fiyatlar çok dalgalanıyor. Orada çok akıllıca bir hareket yapmışsın. Onu paylaşmanı rica edeceğim.
Şimdi biz ev yapmaya karar verdiğimizde ben alabildiğim her şeyi aldım. Piriket, çimento, ahşap, hatta evin eşyaları dahil, seramik, lavabo, aklına ne geliyorsa alabildiğimi, gördüğümü, beğendiğimi, plan belli olduğu için şunu şuraya yapacağız, bunu buraya yapacağız diye almıştım. Sonrasında yavaş yavaş yaptık. Öyle sonra da memnunuz. Hani keşke şurayı da şöyle yapabileceğim de dediğim bir yer yok. Sadece şurası biraz yüksek oldu. Buraya bir basamak daha yapabilirdik.
Hı hı hı.
Onun dışında keşke şu da şöyle olsaydı dediğim hiçbir şey yok gerçekten. Çok ergonomik. Her şey elimizin altında. Sıcak da oluyor. Yazın serin oluyor. Kışın da yakıyoruz. Yakınca sıcak oluyor. Bir problem yok. Gayet güzel, kullanışlı.
İzolasyonunu nasıl yaptınız? Dış.
Dışında mantolama var.
Hı hı.
İçinde zaten sıvalı. Piriket güzel yapılırsa zaten çok güzel bir malzeme aslında bence. Hani yalıtım olarak da güzel. Herhangi bir soğuk sıcak şikayetimiz olmuyor. Çatının arasında da taş yünü var. Ahşabın üstünde membran var. Membranın üstünde taş yünü var. Taş yünün üstünde kenet saç var. Güzel. Sıcak soğuk şikayetimiz olmadı.
Evet.
Gayet güzel.
Komşu da olmadığı için ses problemimiz de yok.
Hadi içeri girelim. Evet. Tamam.
Burada dışarıya priz koydum iki tane ihtiyacımız olacağı için sürekli. Ve şu köşede henüz daha gelmedi. Bir tane çeşmemiz var. Musluğumuz olacak. İşte dışarıda elimizi yıkamak istediğimizde, balkonu yıkamak istediğimizde malum zaten hayvancılık yaptığımız için sürekli elimiz ayağımız kirleniyor.
Balkonu yıkamak istediğinde.
Öyle gel içeriye bakalım birlikte.
Bu arada Murat'ı ilk defa bu videoda görüyorsanız onun hem yaşam hikayesini hem de yapmış olduğu küçükbaş hayvancılık işini çektiğimiz ayrı bölümlerimiz var. Onları da kartlarda ve açıklamalarda bulabilirsiniz linklerini. Şöyle hızlıca bir evi gösteriyorum. Şöyle hızlıca bir evi göstereyim. Sonra detaylara geçelim. Evet, nereden başlayalım?
Vallahi zaten çok büyük bir yer olmadığı için nereden istersen.
Evet, bir köy evi, bir çiftlik evi.
Evet, evet.
Çatı çok hoş gözüküyor.
Şenyiğit Orman Ürünleri Hasan Şenyiğit dostum yaptı. <laughs> Çok minnettarım.
Evet.
Neden biliyor musun? Çünkü bak buraya oturduğum zaman beni böyle çatı çok keyiflendiriyor. Seyretmek dinlendiriyor. Hani evi de güzel gösterdiğini düşünüyorum ben. Ve hataları da duvardaki yamuklukları, sıkıntıları falan da çok emek vererek kapattı sağ olsun. Yani çatı önemli. Yalıtımı falan da gayet iyi. Şimdi sıcaklarda sen de gördün serin oluyor yani bir problem olmuyor. Misafirimiz geldiğinde de rahat ediyoruz. Perdelerimiz henüz gelmedi. Perdeler gelecek, işte yatak gelecek baza.
Evet, ısınma.
Burası alttan ısıtmalı. Yaparken betonun üstüne alttan ısıtma için strafor koydular. Sonra onun bir teknik şeyini bilemiyorum. Hani boruları geçirdiler. Sonra bu sobaya bağlanıyor o alttan ısıtma. Sobayı yaktığınızda yani 5-6 saat sürüyor hani çok soğuklarda eğer 2-3 gün yakmamışsanız ev soğuyor gerçekten. Ama yaktığınızda ev ısındığında da bayağı bir soğumuyor. Isınması 5-6 saat sürüyor ama sürekli burada yaşansa hiçbir problem olmaz. Aynı zamanda sıcak su da oluyor. Çok fazla olmuyor ama 1-2 kişi duş alabilir rahatlıkla ve sıcak su ihtiyacını karşılayabilir. Isınmayı da öyle kömür, odun. Burada zaten bol miktarda kuru odunumuz var. Öyle yapıyoruz. Gayet güzel
Bir sobanın şu kazan kısmını da gösterelim.
olur. Sobayı buradan yakıyoruz. Bu şeyi var, fırını var. İşte tepsisi orada. Alttan da temizliyoruz. Burada hem alttan ısıtmanın boruları hem sıcak su boruları var. Soba elektrik yine devir daim için elektriğe takmak gerekiyor. Şu anda kullanmadığımız için elektrik kablosu takılı değil.
Hı hı, hı. Kazanını gösterelim.
İçeride bir de kazanı var. Girmişken hem çocukların odasını da gösterebilirsin.
Burada işte bir kazan var. Bura çocuk odası. Gayet yetiyor bize.
Hı hı.
Biz aslında şehirde ne bileyim çok mu yetmiyor mu bize? Anlamadım ki ben. Burası yeterli yani. Bize çok yetiyor. Mesela şehirde ev alırken evin kaç metre? 150 metre falan dendiğinde 120 metre falan küçük geliyor galiba bize, değil mi?
Tabii. Öyle <laughs> deniyor, bilmiyorum.
Ama yetiyor, bilmiyorum ki, ben anlamıyorum yani. Burada mı yetiyor, şehirde mi yetmiyor acaba?
Ben onu karavanda yaşadığım zaman 21 gün karavanda geçirince anlamıştım ne kadar az yer kapladığımızı aslında evde.
Ya evet yani çok gereksiz. Şöyle hani eskiden çok misafir gelirmiş falan abi de misafir gelirse zaten otelde kalıyor şimdi. Çok yakın misafirin gelirse annen, baban, kardeşin, yakın arkadaşın da o da nereyi bulursa orada yatacak yani. Çok böyle fazla bir şeye gerek yok ama tabii çocukların müstakil odalarının olması şart.
Evet.
O yüzden de ne bileyim. Ben aslında küçük yaşamak insanı yormuyor Tolga ya. Burada tabii okul işi olmasın ben hiçbir yere gitmem.
Tabii temizliği kolay.
Şehre bile gitmem. İnan ki bak. Hiçbir şekilde gitmem. Sadece burada dururum. Sadece burada huzur buluyorum. Güldün ama.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ya tabii ki neden olmasın, İnsan nerede mutluysa orada. Şu çok güzel bir detay görüyorum. Bunu birazcık anlatır mısın? Bu bir antika mı, eski mi, bir aile yadigarı mı?
Ya antika değil. Babamla ben küçüktüm. Bunu babamla almıştık. Bu iki tane daha böyle sehpası var. Bir de sandığı vardı böyle küçük. O da kardeşimde. Öyle buraya getirdim. Babam biliyorsun vefat etmişti.
Allah rahmet eylesin abi. Başın sağ olsun.
Özlüyoruz tabii. Çocukluğumuzu da özlüyoruz. Ailemizi de özlüyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor.
Evet.
Biz de göçüp gidene kadar mutlu mesut yaşama yoluna bakacağız.
Evet. Kapılar ilgimi çekiyor.
Kapılar Kastamonu Tosya'da Hasan Şare Usta var. Instagram'da vardır Şare Kapıları diye.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bakarlarsa çok düzgün bir adam. Seçenekleri de oradan sunuyorlar. O da beni yormadı. Sağ olsun yaptı. Hiç yüz yüze de görüşmedik ama çatı yapan arkadaşım Hasan abi. Burada da tam bitmedi. Burayı da çekebilirsin.
Hı hı, tabii.
Burada yatak odası, yatağımız falan gelmedi. Dolap gelmedi.
Tamam.
Hasan Şare yaptı, gönderdi sağ olsun. Ben burada taktırdım. Çok güzel. Beğeniyorum yani. Gayet güzel bir kapı. Banyo, tuvalet. Burada küçük bir tuvalet banyomuz var. Bize yetiyor. Duştan ziyade.
Dediğim gibi çok sade, çok güzel, çok pratik bir ev. Kutu gibi.
Evet.
Şimdi mutfağımızı da gezelim. Sonrasında da evi yaparken ne gibi sıkıntılar yaşadın, o süreçleri birazcık dinlemek istiyorum. <laughs> Her ne kadar konuşmak istemediğini bilsem de tecrübelerimizi paylaşmak ve başka insanların aynı hataları deneyimlemeden belki önüne geçmesine fayda sağlayacak. Şimdi mutfakla başlayalım.
Bu mutfak zaten hazır. Biz buranın projesini çizdiğimizde buraya göre bu vardı.
Evet.
Biz aslında daha çok eşyalara göre eşyalarımızı aldığımız için ona göre proje çizdik.
Hı hı.
Bu dolap bunun üstü. Biz bunu alt olarak kullandık. Hem fiyatı uygun hem güzel diye bunu tercih etmiştik. Evyesini ayrıca aldık. Bulaşık makinemiz var. Burada yiyecek, erzak, ıvır zıvır. Burada çatal, kaşık, bıçaklarımız var. Burada bardaklarımız var.
Renkleri de çok güzelmiş.
Evet. Burada yine tabaklarımız. Her yer tabak, çanak, ıvır zıvır. Kullanıyoruz misafirlerimiz.
Evet, bunlara varana kadar hepsini evi yapmadan önce.
Evet almıştık, ben zamlanacak her şey diye düşünmüştüm, almıştık zaten. Burada tabaklarımız var, kaselerimiz var. Öyle.
Evet, şimdi seni şöyle alayım koltuğumuza. Bir otur istersen.
Buraya mı? Tamam peki.
Şimdi anlat bakalım neler yaşadın ustalarla.
<laughs> Ya bir kere tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Ustalar genelde, ya iyi ustaları tenzih ediyorum ama bana denk gelenler öyle. Sözünü tutmayan çok usta denk geldi. Parasını versen gelmiyor, parayı vermesen de gelmiyor. Ne yapacağız peki? Onu anlayamadım. <laughs> Ustalar beni çok yordular gerçekten. Yamuk olduğunu söylüyorsun. Çok biliyorsan kendin yap diyor. Şurayı şöyle yapalım diyorsun. Teknik bir konu olmamasına rağmen yok efendim o öyle olmaz böyle olur. Ya kardeşim ben böyle istiyorum diyorsun. Yok, ustayı ikna etmeye çalışıyorsun. Önce ustayı ikna edeceksin.
Musluk hikayesini anlatır mısın?
Ya şimdi bu o köşede musluk koyduk dediğim köşede musluk var. Tabii daha konmadı ama buradan borusunu çıkarırken ben diyorum ki ben o köşede olmasını istiyorum. Çünkü benim işimi o görecek. Buradan çıkar diye tarif ediyorum. Boru böyle. Oraya yapmayalım, şuraya yapalım. Buradan diyor lavabonun arkasından çıkarıverin. Ben diyorum ki orada ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım öbür köşede. Yok diyor. İkna edemiyorsun. İşte gider borularını duvarın içine göm, çirkin görünmesin, hem kışın donmasın su girişlerini falan diyorsun. Yok olmaz, dışarıda duracak. Niye dışarıda duracak? Ya kardeşim göm. Zar zor yani, kavga dövüş. Sonra da sen de ne kadar kıl adamsın diyorlar. <laughs> Yani düşünüyorum, kendime soruyorum, kıl yani kıl falan değilim yani. Kıl adamdan kastınız ne kardeşim yani? Öyle zor bela yaptık şükür. Ama bir daha inşaat dersen yaptırmam yani. Çünkü çok yorucu bir iş ya. Gerçekten. Hani o her şeyde ustayı ikna etmen gerekiyor. Projeni çizmişsin, plan böyle, dikdörtgen, işte böyle bir salon var. Adam diyor ki Yok öyle yapmayalım. Nasıl yapalım? Mutfağı ayrıca yapalım, kapalı yapalım. Ya kardeşim ben öyle istemiyorum. Olmaz. Kare yapalım. Ya arkadaş sen benim istediğim şekilde yap. Yok. Ustayı ikna etmeye çalışıyorsun. Proje çizildi, şöyle oldu, böyle oldu. Yok öyle yapmayalım böyle. En son sinirleniyorsun artık yani.
Her şeyi de kendimiz yapamayız.
Yani yapamayız yani. Keşke yapabilsek. Yapılabilir aslında bazı şeyler. Hani ben internette de görüyorum ama vakit olmuyor, yetişemiyoruz.
Tabii.
Ha şöyle tamam kardeşim iş güç yok kendim yavaş yavaş yapacağım desen yapılabilir şeyler var. Ama illaki bir şekilde ustaya mahkumsun. Bir de genel olarak bizde bir ahlak problemi olmuş. Onu gördüm. Sana şöyle bir örnek vereyim. 5-10 ihtiyacım vardı şuranın tavanını kapatmak için. 9 tane 5-10. Ustaya dedim ki 1,5 metre 9 tane 5-10'a ihtiyacım var ama 5-10'lar düzgün olsun. Sağ solu yontuk, çalık işte neyse olmasın. Ona göre al parasını dedim. Tamam dedi. Sonra tesadüfen tekrar oraya gittim. Nakliyeci yüklüyor. 5-10'un bir tanesi tamamen yamuk ve yarısı yok. Çok sinirlendim. Ağzımdan gelen gitti. Sonra adam haksız olduğu için bir şey de diyemedi. Yani ya dedim ki neden yapıyorsun? Abi duramıyor adamlar. Demek ki alışkanlık olmuş. Bir illaki hile katacak. Ya parasını da veriyorum. Çünkü benim işimi görmeyecek. Onu verirsem ben tekrar değiştirmeye gelemeyeceğim, yapamayacağım. Bunu anlamıyor adam. Bir sürü daha aklıma gelmeyen bir sürü bir sürü bir şey. Hangi birini sayayım bilmiyorum Tolga. Gerçekten zor. Hele anlamıyorsanız benim babam inşaatçıydı. İyi kötü anlarım. Şeye de gelmiyor adam. Ya diyorum ki ip çek bak burası yamuk olmuş diyorum. Gel çok biliyorsan kendin yap diyor lan arkadaş. Kendim yapacak olsam sana niye vereyim yani? Sen ne yapacaksın?
Ahlak olmadığı gibi saygı da yok.
Ben bu kadar. Yok bir de hani uzak olduğu için gidiş geliş problem. Öyle kafana göre parasını veririm usta bulurum diyemiyorsun. Bu gibi birçok sıkıntı yaşadık.
Mesela şimdiki aklın olsa şunu değişik yaparım dediğim bir şey yok dedin. Ama mesela insanlara ne tavsiye verebilirsin? Mesela işin başında durmalarını mı önerirsin? Tabii uzaktan çok zor. Neler tavsiye edersin insanlara, ev yapacak olan insanlara?
Ya bir kere başında durmadan yaptırma şanslarının olduğunu düşünmüyorum. Ya bir taşerona verecekler anlayan, güvendikleri ya da başında duracaklar. Başında dururlarsa da zaten hasta olmamaları <laughs> çok mümkün değil. Ben mesela sana şöyle söyleyeyim. Ben bu inşaat işini yaptıktan sonra böyle daha çok sinirli, bağırır, çağırır bir insan olmuştum. Daha yeni yeni ayarlarıma dönebiliyorum. Tavsiyem ne? Hani özel ölçüde bir şey yaptırmak çok zor. Örnek vereyim sana. Ben bu pencereleri mesela 1, 2, 3 ve odalardaki pencerelerin hepsini hazır olarak aldım. Sıfır üretilmiş duruyordu. 9000 liraya aldım. Sadece şu pencere özel üretimdi. Raylı işte, bir numarası da yok yani, sadece raylı. Bunu 15.000 liraya yaptırdım. Mesela mutfak dolabı inşaat mağazalarında, inşaat malzemesi satan büyük mağazalar var ya, oralarda uygun fiyatlı ürünler oluyor ama sizin işinizi görmesi için ölçüyü Gidip önce alıp sonra ona göre yaptırırsanız çok daha uygun olur. O çok önemli bir detay. Ne bileyim işte kapı standart ölçüler kullanılacak şekilde tasarım yapılsa çok daha uygun olacaktır maliyet açısından.
Maliyet çok değişken ve enflasyonist bir ortamda yaşadığımız için maliyetleri konuşmak bir ay sonra, bir yıl sonra biraz manasız olabiliyor ama yıl ve zaman belirterek maliyetlerden biraz bahsedelim.
Maliyetleri söyleyelim. 2023 yılında burası bana yaklaşık 800 bin liraya gibi mal olmuştu ama ne kadara gelir metresi? 10 bin liraya geliyor. Bana 800 bin liraya mal oldu deyip kapatayım yani şimdi, çünkü birkaç milyonu bulur.
Evet. Doğru.
Çok hesap etmek de mümkün değil. Şey de anlamıyorum ben ya. Yani dolar euro bir yıldır aynı duruyor ama her şeyin fiyatı artıyor. Euro dolar düşüyor, fiyat yine artıyor. Çıkıyor yine artıyor. Biz çok fırsatçıyız da aynı zamanda. Köy güzel ya. Köyde <laughs> hayat var. Köydeki insanlar da güzel.
Diyerek ben gördüğüm kadarıyla sen mesela sinirin ne zaman bozulsa köy güzel, köy hayatı güzel, hayvancılık güzel, o konulara geçiyorsun.
Kendimi motive ediyorum. Evet, köy abi.
Evet.
Köyde hayat var abi.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ailenle mutlu, mesut, sağlıklı uzun yıllar oturmayı nasip etsin Allah.
Amin.
İsteyen herkese de çok çok daha iyileri nasip olur umarım.
İnşallah. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.